Hayalini kurduğunuz hayat işte tam da Gümüştepe'de başlıyor. Sizi özel bir dünyaya davet ediyoruz.
yirmi adet bulunan villalarımız dört artı bir, dört yüz elli metrekare arsa payı bulunmakta. Her villanın kendine ait kapalı otoparkı, elektrikli şarj istasyonu ve bağımsız havuzu bulunmakta.
Modern mimarisiyle göz dolduruyor. Her köşesi ayrı bir zarafet sunuyor.
Bu villa sadece bir ev değil, yaşam kalitenizi arttıracak yeni bir başlangıç.
Hayalinizdeki evi görmek için bize ulaşın.